Merhaba arkadaşlar. Bir diğer sık sorulan soru da ilk adım ayakkabıları nasıl olmalı? Bunlar benim oğlumun işte 15-16 yıl önce alınan ilk adım ayakkabıları. Gördüğünüz gibi geniş, rahat kalıp, oldukça hafif, çok esnek ve içi düz. Tabanında hiçbir şekilde anatomik, ortopedik bir çıkıntı, detay yok. Oldukça rahat ayakkabılar. Normal pevli doğmayan çocuklar için de, bizim çocuklarımız için de genel olarak önerilen ve dışarıda giyilmesi gereken ayakkabılar bunlar. Evin içinde kaymaz çoraplar en ideali. Daha sonra büyüdükçe de çocuklarınızın gelişimine göre, zevkine göre başka ayakkabılar alınabilir. Mesela böyle ayakkabılar. <laughs> Evet. Büyüyünce bu küçük ayakların kıymetini daha iyi bileceksiniz.